Hangi kitaptan başlayalım? Bunu mu istersin? Bunu çıkaralım. Bunu mu? Bunu mu? Yoksa bunu mu? Kitapta ne ya? Evet, sanat ve tasarımla ilgili içeriklerin olduğu kanala hoş geldiniz. Benim ismim Rezzan. Bu da Floki. Floki benim yeni arkadaşım. O bir İzlanda çoban köpeği ve şu an beş aylık. Ve şu an umarım bu videoda sakin durur. Şimdi size bu videoda yazın okuduğum kitaplardan bahsetmek istiyorum. Bir kısmı burada, bir kısmı daha elektronik ya da e, gittiğim yerde bıraktığım kitaplar yanımda taşıyamadığım için. Evet, ilk kitapla başlıyorum. E, bunun ismi Spiritual Places. Sarah Baxter diye bir yazarın kitabı ve Hannah Zanna Goldhawk illüstrasyonlarını yapmış. Bu böyle çok okunmalık değil de daha çok resimlerin keyfini çıkarmalık bir kitap. Bana hediye olarak gelmişti. Böyle içinde çok güzel illüstrasyonlar var ve işte spiritüel olarak güzel yerlerin olduğu yerlerden bahsediyor. Küçük bir sahne arasından ve örtü değişikliğinden sonra halen dişleri çıktığı için her şeyi kemirmek istiyor Floki ve maalesef kanepede bunda kurban olmaya en yakın eşyalardan biri. Neyse, ikinci kitap How to Become a Successful Artist. Bu Nisan ayında yayınlandı. Magnus Reh diye bir yazarın kitabı. Ve merhaba, sanat ve tasarımla ilgili içeriklerin olduğu kanala hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Floki. Floki, gel. Come dur. Floki beş aylık bir İzlanda çoban köpeği ve benim yeni arkadaşım. Şu an dişleri çıktığı için biraz fazla heyecanlı. Bugünün videosunun konusu yazın okuduğum kitaplar olacak. Kitapların bir kısmı şu an yanımda. Diğerleri online ya da sesli kitap olduğu için sadece size kapağını gösterebiliyor olacağım. İlk kitabımız Spiritual Places. Spiritual Places Sarah Baxter tarafından yazılmış, Harry ve Zanna Goldhawk tarafından resimlendirilmiş çok güzel bir kitap ve böyle dünyanın farklı yerindeki şehirlerin, yerlerin, hatta doğal yerlerin spiritüel olarak ne kadar güzel olduğu ve neden oranın önemli olduğuyla ilgili kısa yazılar ve çok güzel çizimler yer alıyor içinde. Bu bir hediye olarak gelmişti ve çok keyifli okudum bu kitabı.
İkincisi How to Be a Successful Artist. Bu Nisan ayında yeni yayınlanan bir kitap. Magnus Reh'in yazdığı İngilizce bir kitap. Sanırım Türkçe henüz çevrilmedi. Sanat piyasası, galeriler, fuarlar, işte sanat marketinde veya bir sanatçı olarak kendinizi nasıl tanıtmanız gerektiğiyle ilgili bir sürü tüyolar ve ekonomik analizler, bilgiler yer alıyor. Aynı zamanda sosyal medya kullanımı, web sitesi ve bunun gibi kariyerinizi ileriye götürebilecek, biraz da bu kanalın da video içerikleri olarak genelde bahsettiğim konuları çok güzel bir şekilde derlemiş ve Covid konusunun da güncel piyasayı nasıl etkilediği, sanat piyasasına nasıl yansıdığından da bahsediyor. O yüzden bayağı güncel bir kitap ve çok hızlı, okuması keyifli bir kitap. Ve diğer üçüncü kitap Atomic Habits. Atomic Habits başından da anlaşılabileceği üzere atomik alışkanlıklar. Sanırım bunun Türkçesi olabilir. James Clear diye bir yazarın. Bu biraz hani buna benzer bir kitap daha var sanırım. İşte alışkanlık kazanma, alışkanlık eden, edinme. Onunla ilgili gayet işte size adım adım belli alışkanlıkları nasıl kazanabileceğiniz ya da belli alışkanlıklardan nasıl kurtulabileceğinizle ilgili bilgiler veriyor. Birazcık böyle hani kendinize yardım etmeye, kişisel gelişime yönelik bir kitap. Ama benim için açıkçası faydalı oldu. Böyle işte sabahları uyandığımda kitap okuma alışkanlığımı biraz arttırmak istiyordum. Belli alışkanlıklarımı azaltmak istiyordum. Ve kitap aslında bazı şeylere biraz daha geniş bir perspektiften bakmanızı sağlıyor. O yüzden bunu da size önerebilirim. Ve üçüncüsü, dördüncüsü Empire of Pain, Patrick Radden Keefe diye bir e, galiba New Yorker yazarı olması lazım. Bakalım hemen. Evet, New Yorker'ın ödül kazanan bir yazarının kitabı. Empire of Pain, bu Sackler ailesinin aslında ilaç piyasasını nasıl ele geçirdiği ve OxyContin, belki duymuşsunuzdur, insanların nasıl OxyContin bağımlısı haline geldiği ve aslında biraz da sanat piyasasıyla da bağlantısının olması. Kitap işte Sackler ailesinin en başından günümüze üç ya da dört nesillik bütün e, gelişimlerini ve onların çeşitli endüstrilerdeki etkilerini anlatıyor. Çok fazla detay vermek istemiyorum ama kurgu olmayan bir kitap için çok heyecanlı ve çok sürükleyici bir kitap. Yazım dili çok iyi ve yani kitabın çok büyük bir bölümü gerçekten referanslarla dolu. Bu referanslarla hani bütün işte yargılar, mahkemeler, ondan sonra olan olaylar, medikal ve tıp dünyasındaki yaşanan problemler hepsinin bir şekilde belgelenmiş e, ispatı kitapta da bahsediliyor. Çok güzel bir kitap. Kalın görünmesine lütfen gözünüz korkmasın. Gerçekten çok hızlı okunuyor. Diğer kitap şu an işte yanımda olmayan Orhan Pamuk'un Veba Geceleri.
Bu kitap da bu sene yayınlanan bir kitap diye biliyorum. Ve Minger Adası, Osmanlı döneminin on dokuzuncu yüzyıl başındaki böyle bir hayali adada veba salgının başlangıcı ve adada yaşayan Hristiyan Müslüman kesimlerin birbirleriyle olan ilişkilerini anlatıyor. Ben kitabı bitiremedim. üç yüz sayfa <laughs> okudum ve beş yüz küsür sayfa. Ve yani hem Covid olaylarına çok benzemesi nedeniyle hem de böyle kitap bir türlü beni içine almadı diyeyim size. Ya da yazın canım öyle bir şey okumak istemedi bilmiyorum ama o kitabı bitiremedim. Diğeri Doğan Cüceloğlu'nun yeni kitaplarından Var Mısın diye bir kitap. Daha uzun bir başlığı var sanırım ama o gayet güzel bir kitaptı. Psikoloji, işte genel böyle sosyolojik ve kültürel insanların birbirlerine olan ilişkisi, aile ilişkileri, toplumun bireysel ya da daha e, bütüncül olması, bunlarla ilgili bütün gözlemlerini anlatıyor ve o da okuması güzel, sürükleyici bir kitap. Başka ne okudum? Aa, bir de e, Song of Achille diye bir kitabı okudum. Madeline Miller, Miller'ın. O da aslında mitolojik bir kurgu kitabı. <laughs> Gördüğünüz üzere her çeşitten biraz okudum gibi oldu ama e, güzel bir kitaptı, keyifliydi. İşte bildiğiniz Aşil, e, Yunan dönemindeki savaşçının çocukluğundan ölümüne kadar olan bütün serüvenini anlatıyor. Ama bunu daha böyle mitolojik bir hikayenin içerisine bağlayarak anlatıyor. Ve Troya Savaşı'nın işte çıkması, Aşil'in o savaşta savaşması, Odysseia ve İlyada destanlarına olan referanslar yer alıyor. Madeline Miller'ın daha ön, sonra yazdığı Kirke diye bir kitap var. Ben o kitabı daha çok beğenmiştim. Hem dili daha sürükleyici hem de bence daha hikaye olarak da iyi detaylandırılmış, gelişmiş bir kitap. Sevdiğiniz bir yazarın hani başka bir kitabını da alıp, oku- alıp okumak istersiniz. O yüzden de alıp okumak istedim. Fena değildi. Şimdi de bu Homo Sapiens kitabını sesli kitap olarak dinliyorum. Genelde böyle işte bu arkadaş bütün vaktimi meşgul ettiği için öyle dinliyorum. Önümüzdeki günlerde yine tasarım ve sanatla ilgili başka içerikler, konular olacak. İlgilendiğiniz başka konular varsa onları da lütfen aşağı yorumlara yazın. Artık Londra'ya döndüm. Covid sınırlamaları azaldığı için şehrin içindeki büyük bir bölüm artık erişilebiliyor, gezilebiliyor, görülebiliyor. İlginizi çeken şeyler varsa Londra ile ilgili, sanatla ilgili, tasarımla ilgili onları da size bir vlog ya da video olarak hazırlamak isterim. Floki de genelde bu maceraların artık benim yanımda eşlik edecek. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.